Merhabalar. Trabzon Yomra Kaşüstü'ndeyiz. Denize sıfır villamızı tanıtacağız. Villamız site içerisi ama aynı zamanda caddeden de girişi var. Denize sadece 50 metre mesafede. Bahçesi, oturma yeri, her şeyi var. Şöyle dışarıdan etrafını komple göstereyim size. Sessiz, sakin bir yer. Karadeniz sahil yoluna 70 metre mesafesi var. Denize söylediğim gibi 50 metre. Alanın asla pişman olmayacak güzel bir yer. Aynı zamanda sitemizin havuzu da mevcut. Girişimiz. Villamızın girişindeyiz hemen. Toplam 240 metre net kullanım alanı var. 5+1 villamız. Girer girmez bizi oturma salonu ve üst kata çıkış merdiveni karşılıyor. Hemen sağ tarafımız vestiyer. Ve şurada da ufak bir depo alanı bırakmışlar. Fazla eşyaları koymak için. Villamızı mal sahipleri eşyasız olarak vermeyi düşünüyorlar. Fakat fiyatta anlaşılırsa, isteyen olursa tabii eşyayı da bırakabilirler. Hemen villamızın mutfağına göz atıyorum. Mutfaktaki demirbaş eşyalar kalacak. Fırındı vesaire. Mutfaktan şöyle güzel bir oturma yeri var veranda önünde.
Aynı zamanda girişte hemen lavabo var. Şimdi üst katlara doğru çıkıyoruz. Birinci katta banyo ve lavabosu, çamaşır makinesi, depo olarak kullanabileceğiniz bir yer. Sol taraf yatak odası. Yatak odasının ufak bir vestiyer bölümü var. Yatak odasından yine havuzun olduğu tarafa balkon çıkışı var. Hem deniz manzaralı hem doğa, sessiz, sakin, ana yola yakın. Gayet güzel, ideal bir villa. Yine birinci katta ortada bir tane küçük oda var. Çocuk odası yapabilirsiniz. Ama mal sahipleri şu an burayı bir dolap, giyinme odası olarak kullanıyorlar. Tekrar birinci katın sağ tarafında yine bir yatak odası. Vestiyeri yapılmış. Bu vestiyer kalacak. Yine buradan balkon çıkışı var. Doğa manzarası daha fazla hakim. Şimdi ikinci katına çıkıyor. İkinci kat çıkış merdivenimiz. Yatak odası ikinci katta. Yatak odasının hemen sağında banyosu, lavabosu mevcut. Buraya ev sahipleri böyle bir oturma yeri veya çamaşır kurutma için güzel bir teras yapmışlar. Burası da bence gayet güzel.
Alıcısına şimdiden hayırlı olsun diyorum. Daha fazla, daha güzel videolar için lütfen bizi takip edin. Saygılar diliyorum.